Videoyu izlemeye başlamadan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Yapıyorlar, yapıyorlar, yapamıyorlar. O ne şimdi?
Gölgelik yapıyorlar.
Gölgelik?
Evet.
Gölgelik ne yapıyorlar? Ne ağaçları söküp gölgelik yapıyorlar.
Cuma namazı kılarken gölge olsun istiyorlar herhalde.
Davara davara kürt Memo nöbette. Herkes kendi için para kazanıyor. Ağaçları da söktü attılar.
Bu abdest yerlerinin sökülmesi bir fayda edeceğini sanmıyorum. Neticede şemsiyelerin açıldığını düşünürsek aynı problemi göz önünde bulundurulacak. Yani anlamsız işler yapılıyor gibime geliyor. Bunların daha ilk önceden planlanıp proje üzerine çalışmalar yapıp ondan sonra uygulanması gerektiğini, bir takım işlerin burada yanlış yürüdüğünün kanaatindeyim. Düzeltilmesini vatandaş olarak talep ediyorum.
Çeşmeleri görüntüsü mü kötü, şemsiyeler mi?
Şimdi abdest alma yerinin şemsiyelerle aynı problem taşıdığını sanıyorum.
Yo, mesela eski, suyu eski yerine yapılsa da daha güzel olur. Eski gibi.